Oğlum, dersler nasıl gidiyor?
Çok iyi babacığım. Matematikten 100 aldım.
Aferin oğluma. Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim baba. Size layık olmaya çalışıyorum.
Aferin sana Can Can.
Herkese günaydın.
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 Günaydın canım. Nasılsın bakalım?
İyiyim, teşekkürler.
Canım seni kaçırmaya geldim.
Hemen çıkacak mısınız babacığım?
Evet yavrum, bugün çok yoğunum.
Okuldan sonra beni alacaktınız. Unuttunuz mu?
Unutmadım tabii ki ama bugün çok önemli bir toplantım var. Seni deden alacak.
Akşam erken geleceksiniz ama değil mi?
Bence söz verme. Belli olmaz.
Görüşürüz baba.
Güle güle oğlum.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Sütünüzü bitirin Can Bey.
Suratını asma artık oğlum. Babanın çok işleri var biliyorsun. Hem akşam ben gelir seni okuldan sonra alır gezdiririm, tamam mı? Birlikte dede torun günü yaparız. Anlaştık mı?
Can'ı kendi oğlum gibi seviyorum. Ama o bana pek alışamadı galiba.
Mümkün. Bu konuda zamana ihtiyacı olabilir.
Bu yüzden daha çok birlikte vakit geçirmeliyiz bence. Yani böyle arada bir görüşmekle yakınlaşamıyoruz tabii. Acaba diyorum aynı evde yaşasak nasıl olur sence?
Bu ciddi bir karar Sibel. Can'ın nasıl tepki vereceğini bilemiyorum.
Peki sen? Sen istiyor musun?
Önemli olan Can'ın ne istediği. Can söz konusu olduğunda benim isteklerim ikinci sırada geliyor biliyorsun. Anlıyorsun değil mi?
Evet, çok açık. Önce Can, sonra diğerleri. Ben dahil.
İster istemez. Yaşadığım trajediyi biliyorsun Sibel. Bu konuda alınganlık yapmazsan sevinirim.
Sen oğlum neyin var gene?
Babam hala gelmedi.
Biliyorsun Can. Baban Sibel Hanım'la yemekte. Sabahleyin konuştuk ya.
Evet, biliyorum. Konuştuk.
Bak ne diyeceğim. Bu akşam bu kadar ders yeter. Televizyonda maç var. İstersen seyredelim ha?
Dede,
Hı.
Ben artık söyleyeceğim. Dayanamayacağım. Belki kızacaksın ama ben Sibel Hanım'dan hiç hoşlanmıyorum.
Sen Sibel Hanım'ı tanıyor musun? Hı? Tanımıyorsun. Tanımak için çaba da sarf etmiyorsun. Belki tanısan severdin.
Hiç sanmıyorum dede. Hiç sanmıyorum.